Marmara'nın yeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza 5 tane bambu derisi ayakkabı basarak başlamak istedim. Şöyle 5 tane ayakkabımız var. Şunları atalım sırayla. İlkini attım şöyle. İlki geçti. Güzel. İkinciyi atalım. Attım. Bu da geçti. Üçüncüyü atıyorum. Attım. Bunu yaktık. Güzel. Bir tane daha alırsak çok güzel olacak. Attım bunu da. Bunu da aldık. Sonuncuyu atalım. Attım şöyle. 5'te 4 yaptık. Çok güzel oldu. Bu videoya böyle güzel bir karla başladık. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Geldik arkadaşlar. Şimdi ilk simyamızı alacağız. Şöyle parlak Onyx 6'da 6 blok kritik delicil dirençli. Şöyle 32 won'u vereceğim. Bir won'u da yarın teslim edeceğim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir güzellik yaptığı için bana. Buradan ona da selam olsun. Şöyle bastım kabule. Eline emeğine sağlık. Aynen kankam. Aynen kankam diyelim. Doğrudur. Eline sağlık diyelim. Teşekkür ettim. İlk simyamızı aldık arkadaşlar. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Arkadaşlar Vayne çarkımız gelmiş. Şöyle bir Vayne çarkımızı bir çevirelim bakalım. Belki kahramanlık çıkarırız. O da olabilir. Şöyle bir çevirmeye başlayalım. Burayı geçelim. Bir şey yok. Gene bir şey yok. Şöyle burayı da geçtik. Devam edelim bakalım. Gene bir şey yok. Vayne alırsak çok güzel olur. 15 gün. 15 gün sürgünü atarız. Sürgünde deli gibi para kasar. Hadi ver kutsamayı. İşte bu be. Sen var ya harikasın. Direkt 2 won. Temiz. Şöyle devam edelim. 15 günlük kahramanlık madalyası var. Alacağız. O Vayne'i alacağız. Aldık o Vayne'i. Gösterirse tabi. Şöyle geçelim burayı da. Ne geldi? Yine kutsama var. Kutsama verdiği sürece zarar yok. Yok. Bu nedir ya? 19 EP sihir kutsaması ne ya? Abi geldi. Geldi. Vayne geldi. Hadi bakalım. Yok. Çok uzakta durdu. İmkanı yok. Biraz daha gitse aslında gelebilirdi. Devam edelim bakalım ne çıkacak. Şöyle çevirelim. Madalya gelince duruyorum. Çünkü 15 günlük. Geldi, aldık madalyayı. Hayırlı olsun. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir taneyle kaçırdık ya. Ya böyle bir şans yok ya. Geliyor geliyor yanından geçiyor gidiyor ya.
Devam edelim şöyle. Ne var? 15 günlük yine kahramanlık madalyası var. Ver ver, kahramanlık madalyası ver ya. Ona da razıyız. Onu da kabul ederiz. Geç burayı geç. Bunda hiçbir şey yok. Burayı da geç. Hadi bari be. Ver bir kahramanlık, bir tane de Vayne. İkisini de 15 günlük verse var ya, kafamız rahat. Takarız abi madalyamızı, atarız sürgüne çarı. Her gün deli gibi mama getiririz şehre. Geçtim burayı da. Geç bunu. Ha, 30 günlük of. Yok mu bir 30 günlüğü almamız ama ta nerede durdu? İpe bak. İp var ip. Çarkta ip var. Şu altın ot ne ya? Saçma sapan şeyler var ya bazen. 15 günlük hadi bakayım. Hadi oğlum verdin ya. Oo, yanından bile geçmiyor. Yanından bile geçmiyor. Ta nerede durdu? Devam edelim bakalım. Ha, 15 günlük yine geldi. Zaten alırsak şuradan bir yerden alacağız. Burada hiç bir hayır yok yani yukarıda. Saçma sapan yerlerde duruyor. İnsan biraz yakın geçer ya. 15 günlük madalya. Bunun şansı bu kadar zor mu abi ya? Bak gidecek nereye? Mavi incide durdu şaka gibi. Harbiden şaka gibi. Hadi bari bir kutsama, bir madalya, bir şey var ya. Verdin kutsamayı. Yok, yine geçti gitti. Neyse, ben önemli bir şey gelirse gösteririm arkadaşlar. Zagor ile katlama sanatına hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle ninjamızdayız. Kaç tane? 9 tane çeliğimiz var. Şöyle atacağız. İlk çeliğimizi şöyle birlikte basalım. Şöyle attım, yandı. Buradan 2 tane alırsam çok güzel olur benim için. Şöyle attım, yaktı bunu da. En değerlisi oydu. Ninja'ydı. En değerlisi Ninja. Ninja'yı sona atalım. Şöyle bir çelik atalım. Attık, bir tane çelik aldık. Güzel, bu bir won. Temiz. Buradan bir won'umuzu aldık. Şunu attım. Bunu da yaktık. Bari bir tane de şaman alalım ya. Her karakterden bir tane alalım işte. Attım. Bunu da geçirdik. Çok güzel. Bu da 70M. Şöyle ninjamızı atalım. Attım ninjayı. Yaktık bunu. Devam edelim şöyle şaman çeliğimizden. Attık. Yaktı yine. İki tane çeliğimiz kaldı. Şimdi bunlardan bir tane geçirirsek deli kar ederiz. Onu söyleyeyim. Bu arada çok güzel bir oran oldu. 9'da Yani daha iki tane basmadık ama iki tane aldık. Şöyle attım. Yaktı bunu da. Hadi be. Son kurşunda bizi güldür be. Hadi şöyle bir yap bir şovunu. Yap bir şovunu demircim. Ver bize bir çelik daha. Hadi. Bunu da geçirdi. Süper be.
Ay maşallah.
Kule farmı için kuleye geldim arkadaşlar. Kule yapacağım. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Son videoda bir yorum gelmişti bir arkadaştan. İşte kulede yaptığını göstermiyorsun falan. Hani o videoda zaten ben bir tane hava BK düşürmüşüm. 40 tane BK vardı. Hani neyin muhabbetini yapıyorsun veya neyin kurgusu bu yani? Hani bunun kurgusu mu olur? Bir tane BK düşmüş orada. Hava BK düşmüş yani. Bunun neresi kurgu olabilir? Hani şimdiden söyleyeyim, böyle saçma sapan yorumlar yapmayın yani. Gerek yok. Herkes burada emek veriyor. İnsanların emeğine saygı duyun. Bu çok önemli. Hani ben burada size video atıyorsam hani hep birlikte bir şeyler paylaşalım diye atıyorum. Hani tutup ona böyle bir muhalefet olmak, o videoya hani böyle bir şey yapmak, tepki göstermek yeri yok. Hani hatası varsa söylersin, geçersin. Bitti. Bu kadar yani. Hani yorum yaparken biraz ölçülü ve yani bir şeyleri irdeleyerek yorum yapalım. Hakkını verelim yani her şeyin. Öyle bir taraftan yıkıp komple demeyelim. Sen şöyle yapıyorsun, kurgu yapıyorsun, o bu. Sorarsın, en kötü yoruma sorarsın yani. Yorumda belirtirsin. Yani bir tane hava BK'nın da tutup oraya yazmazsın kurgu yapıyorsun diye. Neyse farmımıza geçelim. Bunu da söylemek istedim. Umarım buradan o arkadaş duyar. Hani biraz mantığını kullanır. Neyse hadi geçelim farmımıza. Ben size ara ara göstereceğim. Bütün düşen her BK'yı göstereceğim neredeyse. Hani şöyle envanterimi doldurdum arkadaşlar. Şöyle çer çöp her şeyi ben göstereyim de. Şöyle akıllarda soru işareti kalmasın bakın. Gördüğünüz gibi çer çöp. Bunları temizleyeyim şöyle. Yine ara ara ben size göstereyim. Katil farmımızın sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın metnimizi kestik. Hatta sesim biraz yorgun gelebilir. Kusura bakmayın. Bayağı geç saat oldu. Toplamda 3 tane hava BK aldık. Kaç tane? Bir burada var. Okey kart setimiz. 12 tane kart seti aldık. Onun dışında da 8 tane de büyülü keskinlik BK'mız var. Hani bundan sonra böyle detaylı göstereceğim yani. Gördüğünüz gibi bu şekilde hasılatımız. Ha şunu da hatırlatayım. 2 tane de yeşil ejderha fasulyemiz var. Güzel bir farm oldu. Güzel bir katil farmı oldu. Şimdi bunları götürüp satmak var sırada. Elmaslı altyapımız Ender'e kadar gelmiş arkadaşlar. Şu Ender'leri bakalım bir antikaya sallayalım. Şansımıza geçecek mi? Attım. Geçti. Çok güzel oldu be. 1 won 70M. Buradan bir karımız oldu. Şöyle kontrol edelim. Yok. Tamam, başka yok. Şöyle değişmelik 3 won'a bir Lycan kaskı buldum.
Güzel oldu.
Biraz efsun atacağım. Eğer bir 15 element yakalarsak bundan güzel bir kar ederiz. Baktım. Pazarda yok. Lycan itemi de zor bulunuyor. Şansımızı deneyelim. Bakarsınız güzel bir efsun gelir. Her zamanki gibi kar ederiz. Şöyle ilk efsunumu attım. Ne geldi? Bir şey gelmedi. Bir şey yok. Tamam, şöyle değişelim.
6 rüzgar, 20 org. Yine bir şey yok. Şöyle atalım. 15 ateş, 10 ölümsüz, 10 org. Bu kadar. Bitti abi. Bunu direkt şeyler alır. İşte 61 level şey yapanlar, hani ay ışığı kasanlar katta onlar alır. Onlara gider. Ateşli kask artı 9 bir de Lycan itemi. Çok güzel oldu. Mükemmel bir kar oldu.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Şöyle 13 wonluk simya topladım. Şöyle bir tane antika efsaneviye deneyeceğiz. 3 tane burada safirimiz var. Bu da efsaneviye gidecek. Başka neyimiz var? 4 tane de 10x'imiz var. Şöyle neyden başlayalım? Safirden başlayalım. İlkini atalım. Yaktık. Güzel, geçmiş olsun. Şöyle attık. Bunu geçirdik. Çok güzel. Bunu da attık. Bunu da geçirdik. Çok güzelsin be oğlum be. Buna geldik. Bunu da attık. Bunu da aldık be. Hadi koçum benim. Bunu da attık. Bunu yaktık. Bunu yaktık. Bunu yaktıysak ne oluyor şimdi? Buradan bir neyimiz var? Safirimiz var. Çift sura Lycan. <laughs> Güzel gelmiş o da. Buna bakalım. Onda da bir hesaplayayım bakayım. Tekrardan bir kayda gireyim. Az önce yaptığımız simya denemesinden arkadaşlar ben 12 won vermişim oraya. Tam tam 12 won gitmiş oraya. Şu andaki şeylerin piyasası da elimdeki efsanevi ve bir tane antika var. Bunların piyasası da toplamda 14,5 won yapıyor. Yani buradan 2,5 won tertemiz bir kar aldık. Ama çok şanslı geçirdim gerçekten. Hani girerken çok büyük risk olduğunu biliyordum benim için. Çünkü parayı şu anda zor kasıyoruz. Hani 12 won çok iyi para. O yüzden güzel bir kar oldu. 2,5 won katladık yani paramızı. Denememiz, hani riske girmemiz bize karı getirdi. Simyacımıza tekrardan geldik arkadaşlar. Efsanevi yeşim denememiz olacak. Antikadan efsaneviye gideceğiz. Şöyle ikisini koydum, attım. Yaktık. Eğer bunu geçirirsek paramızı geri alıyoruz. Sıkıntı yok. Attık, yaktık, geçmiş olsun. Buradan bir 1,5 won zarar oldu. Az önceki yeşim zararından sonra Razador sandığı topladım. Bir açalım bakalım, bakarsınız kar ederiz. Şöyle bilgi ekranını da açalım şurayı. Şöyle yavaş yavaş açalım. Ne var? Bir şey yok şu anlık. Edeceğiz, buradan kar edeceğiz ya. Bir alevimiz var en kötü. En kötü bir alev var. Zaten buradan da çıkmazsa bugün şansımız yok demektir. Titan çıktı, geçit bileti. Şu anlık para edenler bunlar. Şöyle bir hareket edelim. Bir şey yok. Yine ruh kemeri falan filan. Yine yok.
Sağlam ip, Cesur Pet kitabı. Gene Cesur Pet kitabı, Altın Kenet, sağlam ip, Hakikat ruhu. Hepsini açtık mı? Bundan da zarar ettik. Yok ya bu. Bugün zarar etmeye doyamıyoruz arkadaşlar. Bakın topladım yine 11 tane bakcanımı sandığa aldım geldim. Bir açmaya başlayalım. Şöyle bilgi ekranımızı da açalım yine. Şöyle bir açalım bakalım ne çıkacak. Ne olursun artık bundan da zarar etmeyelim ya. Buradan bir dönsün şansımız. Hiçbir şey yok. Yine bir şey yok. Mitril var. Fasulye var. Maşallah var ya, yemin ederim şu anda hayatımın zararını ettim bu videoda ya. Bu videoda yani bu kadar riske girmezdim ama hani biraz risk videosu oldu bizim için de ama yani sağlam bir zarar ettik yani. Sağlam. Demircimizin yanına geldik arkadaşlar. Artı basacağız. 2 tane 61 level zırhımız var. Eğer geçerse bugünün güzel bir ne diyelim absorbesi olacak. Hani o yaktığımız simyalar falan filan, onları işte absorbe etmiş olacağız. Şöyle ilk zırhımızı bir atmaya başlayalım şöyle. Umarım geçer ya. Buradan geçsin, bir tane versin bize ya. Çok zor değildir herhalde. Vardır o şans bizde. Attık, yaktık. Evet, hazırsak bunu da atıyoruz. Şaman zırhımızı da atıyoruz. İnşallah bu geçer. İnşallah geçer. Şöyle attım.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Marmara'nın 13. bölümünde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir çekiliş yapalım. Bu çekilişte sizin de fikriniz olsun. Hani item mi yapalım veya app kuponu mu yapalım? Nasıl bir şey yapalım? Hani sizin fikriniz nedir? Bana bir yorumlarda bir belirtin. Ben de sizin fikrinize göre güzel bir çekiliş ayarlayayım size. Hani çok arkadaşımıza verebileceğimiz bir çekiliş olsun. Atıyorum nasıl bir çekiliştir işte. 10 kişiye mesela şöyle bir şey atıyorum. Hani sizin aklınızda ne varsa artık ne fikriniz neyse onu bana belirtin. Ona göre bir şey yapalım. O yüzden yorumlarda bana belirtirsiniz. Şöyle bu videomuzda şöyle iki tane termos çanta açarak bitirelim. Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için gerçekten. Çok da iyi gidiyor kanalımız. Hani sayenizde yani izlenmelerimiz falan çok iyi. Teşekkür ederim hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle iki tane de termos çantamı patlattım. Şöyle bastım. Ne çıktı bakalım. Bir tane Efsun nesnesi, bir tane arttırma kağıdı. Güzel bir kapanış oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.